Biz botulinum toksin yaptık, hemen etkisini görmeyeceksiniz. Kasın hacmine göre etkisi başlama süresi değişiyor. Mesela maseterde hastanın bruksizmi azaltması ve kaslardaki inaktivasyonu görmesi en az iki hafta geçmesi gerekiyor. Ve iki hafta sonra yüzü hemen inceliyor mu? Hayır. O da ortalama bir, bir aya denk geliyor. Yani o yüzden de hastaları zaten hep ayda bir kontrol edin. Ya da hastaya bir düzeltme dozu yapacaksanız da on beş gün sonra görün. Çünkü on beşinci günde pik etkisi gösteriyor ve yaptığınız bir asimetri yanlış da on beşinci günde görüyoruz. Ama böyle her yüzde bir asimetri olabilir. Yani büyük bir asimetri değilse de illa on beş gün sonra da enjeksiyon yapmayalım. Çünkü bu da aşı etkisi oluşturup hastanın botulinum toksine karşı olan duyarlılığını azaltıyor. üç ay dört ay en az aralıklar olsun.